Türkiye'de çift kol nakli uygulanan ilk ve son hasta buluştu. Mustafa Sağır Topal'ın sürpriz ziyareti nedeniyle mutluydu.
Tecrübelerini paylaşmak için kendisiyle aynı tedavi sürecini yaşayan hastayı ziyaret etti.
İlk kapı açtığı zaman başhemşire geldi yanıma. İlk söylediği laf şu oldu. Sana bir ziyaretçim vardı. Tabii ben kim olduğunu bilmiyordum. Baktım Cihan abim, çok sevinmişim. Zaten görür görmez çok mutlu oldum.
Cihan Topal, Türkiye'de çift kol nakli operasyonu geçiren ilk isimdi. Tarlada çalışırken kaybettiği kollarına 2010'daki operasyonla yeniden kavuşmuştu. Mustafa Sağır ise Türkiye'nin dördüncü çift kol nakli hastası. 2 Şubat'ta Antalya Akdeniz Üniversitesi'nde ameliyat oldu. 6 aydır da tedavi sürecinde. Cihan Topal, Sağır'a bu zorlu süreçte destek olmak istedi. Ona sürpriz yaptı. Habersiz hastane ziyaretine gitti.
Mustafa'ya sürpriz olsun diye geldim. Geldim, Mustafa'yı ziyaret ettim. Gerçi çok çok sevindim. Çünkü kolları çok çok iyi. Tabii bu zaman diliminde daha da iyi olacak.
Çift kol nakli çok yaygın bir operasyon türü değil. Bu yüzden hastalar danışabilecek kimseyi bulamıyorlar. Bu durumu çok iyi bilen Cihan Topal, Mustafa Sağır'a tecrübelerini anlattı.
Önümüzdeki bir yıldan sonra da artık kendi ellerini kullanmaya başlayacak. Artık zaten şu an 6 ay geçti. Artık o eller onun kendi eli oldu.
Ben kendi elleriyle yemek yemek ve saçını taramak, yüzünü yıkamak, banyo yapmak gibi hayatın şartlarını yerine getirmek bir insanın en büyük hayalidir.